iki bin yirmi bir senesiydi. Sol bacağında ağrı vardı. Götürdük. Ee, orada bir leke göründü. Sonra süreç başladı tıp fakültesinde. Biyopsi yapıldı. Osteosarkom, kemik kanseri olduğu söylenildi. Ben de o dönem pandemi olduğu için dedim Maraş, Kahramanmaraş'ta kalmak istemiyorum. Çocuk onkolojide kapanmış zaten. Bir Adana'dan ortopedi profesörü önerildi. Bir de Kayseri'den. Biz de buraya yakın diye Adana'ya geldik. Sonra onkolojiye yönlendirildi. Derya üç ay kemoterapi aldı. Sonrası sol bacağından iç protez takıldı. on ay kemoterapi aldı on defa. Bir yıl boyunca. E sonra tedavi bitti. Onkoloğumuz bitirdiğini söyledi ama sonraki P E T'te bacağında leke göründü yine. Nüks etmiş. Biyopsi yapıldı ortopedide, Adana Şehir Hastanesi'nde. E, biyopside yok denildi. Temiz denildi. Ama onkoloğumuz güvenmedi. Ayakta verelim dedi. Nüksedince Allah'ım dedim bir mucize. Bana bir mucize göster. Telefonda önüme geliyor. Bütün katıldığı programlar Hakan Hoca'nın. Sağ olsun Tarkan Hoca'yla karşılaştık, konuştuk. Hakan Hoca'yla bizi görüntülü konuşturdu. O süreç başladı. Üç yıl bitecek Hakan Hoca'nın ilaçlarını kullanmamıza. Ama bizim başladığımız dönemde Derya'nın bacağı şişmişti. Ee, bacağı alındı iki bin yirmi iki senesinde. Ondan sonra kullandık ama nüksediyor devamlı. Akciğerine de nüksediyordu. Elhamdülillah biz üç yılı tamamlayacağız bu ilaçla. Nüksler durdu. Derya'nın bağışıklığı kuvvetlendi. Yemesi içmesi düzeldi. Kilo aldı. Çok zayıftı Derya. yirmi sekiz otuz kiloydu. Çok zayıftı yani. Öyle böyle değil. Sağ olsun Tarkan Hoca çok yardımcı oldu. Yani petlerimizde nüksler olurdu ama öyle bir moral verirdi bize. Allah razı olsun. Biz o sürece o moralle başladık. O psikolojiyle. Elhamdülillah iki yıldır, Temmuz geldiğinde iki yıldır temiz olarak, vücudu temiz olarak kullanıyor ilacı. Hamdolsun. Yani ben kemoterapi aldı Derya. üç yıl hiç durmaksızın aldı ama yani Allah razı olsun devletimizden ama yani kurutmuyor. Ben ona inanıyorum. Kemoterapi.
Fitoterapiyle birlikte ama kurudu.
Fitoterapi ile beraber kökünü kurutuyor, inşallah da öyle olur.
İnşallah.
Daim olur. Derya'ya şifa olur.
Evet.
Teşekkür ederim.
Merhabalar hocam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Ya, sağ olasın Derya. Sen nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler. Ülke Hanım değil mi?
Evet, evet hocam.
Geç tekrar Derya, iyi gördüm seni.
Çok şükür iyiyim hocam.
Teşekkür ederiz. Hamdolsun bugün hocam.
Şu anki tahlilde sıkıntı yok.
Yok, tahlillerde çok şükür bir sıkıntı yok.
Ses gidiyor.
Tamam ama yine de koruyucu tedaviyi bırakma. Bu hastalık sonradan tekrar kafasını kaldırmasın. Onu istemeyiz. Yine de koruyucu tedavi.
P E T, P E T çekilmiyor hocam zaten. Bir yıla yakındır. P E T çekilmiyor, P E T istenmiyor.
Hocam biz de bırakmak istemiyoruz zaten.
Hayır.
Çok fazla.
Sizi de.
Herhangi bir sıkıntı için. Peki kontrolü nasıl var?
Üç ayda bir.
Kan ve akciğer röntgeni.
Aynen.
Artık akciğer yok. Genelde bu tip hastalık tekrar ettiği zaman akciğere metastaz yapar, sıçrama yapar. O yüzden akciğer kontrolleri değil. Ama şimdiye kadarki kontroller gayet temiz gitti, değil mi?
Evet, çok şükür hocam. Daha dün zaten kontrolüm.
Bunu bakalım bu hastalığı insanlar da öğrensinler. Nasıl başladı, neler oldu, ee, bizim tavsiye ettiğimiz fitoterapik faydalar neler sağladı sana? Bir kısa anlat bakalım.
Ee, ilk öncelikle <clears throat> petlerim de e, daha iyi çıkmaya başladı tabii ki de. Ondan önce bağışıklığımı e, kuvvetlendiğini hissettim yani. E, kendimi çok halsiz hissediyordum kemoterapiden dolayı. Daha sonrasında artık hani kendime geldim fark ettim. Daha sonrasında kemoterapiyi bıraktım sizin ilaçlarınız sayesinde.
Yani onkologlar
E, daha
Yani o da kalmadı der, değil mi?
bıraktı. Evet.
Tamam.
efendim hocam?
Yani kemoterapiye gerek kalmadı dedi doktorlar.
Evet.
Evet.
Evet hocam. Ee,
Vücut temizlenince hocam hamdolsun.
Aynen. Daha sonrasında da e, daha çok kullanmaya başladık. Üç öğüne çıkardı Tarkan hocamız sağ olsun.
Bu hastalık sürecinde akciğerlere de metastaz olmuştu değil mi?
Evet.
Tabii ki. Akciğerlere de metastaz oldu.
Peki,
Bacağına da ikinci defa metastaz olmuştu hocam.
evet.
Evet, o sırada başladık zaten ilaca.
Ee, hastalığın seyrinde e, bitkisel tedavilerin bu faydalı yardımlarının da etkisiyle çok hızlı bir iyileşme oldu. Doktorlar ne dediler peki bu kadar hızlı iyileşmeye, gerilemeye, tam tedavi?
<laughs> Hocam çok şaşırdılar aslında, bizim gibi onlar da şaşırdı. Yani ne olduğunu anlamadılar çok fazla. Nasıl oldu böyle falan diye şaşırdılar genelde.
Ne dedi? Nasıl oldu da bu kadar hızlı mı iyileşti diye şaşırdılar tabii.
<laughs> Evet hocam, öyle oldu.
Evet, onları şaşırtmaya devam edeceğiz. Sen de şaşırtacaksın.
Aynen.
E, çünkü karamsar düşünüyorlardı hocam. Karamsar düşünüyorlardı biliyorsunuz akciğerde metastaz olunca. Tabii Derya'nın yanında da şey yapmak istemiyorum ama hamdolsun.
Evet. Tabii. Ne,
Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde.
ne dediler? Evre dört oldu. Bunu iyileştiremeyiz dediler değil mi? Söyle söyle.
E, evresini demediler hocam. Şimdi ilk Derya'nın bacakta, sol bacakta başladı. Tedavi sürecince ameliyat yapıldı. Sonra tedavi bir yıl bittikten sonra metastaz yaptı, şişti ve bacağı alındı Derya'nın. Ama biz o dönem sizinle tanıştık.
Hı hı.
Biz de işte onkologlarımız önermediği için biz bir takviye alamıyorduk.
Hı hı.
Yan etki eder diye ama baktım yani kemoterapi metastaz yapıyor, kökünü kurutmuyor. Allah'ın izniyle sizinle karşılaştım internette. Sizi de zor bulduk tabii. Tarkan hocamızla tanıştık sağ olsun, sizinle bizi görüştürdü. Ondan sonra e, metastaz akciğerde de oldu. Biz ama devamlı kullandığımız için düzenli bir şekilde elhamdülillah iki yıldır vücudu temiz olarak kullanıyor. Size üç yıl bitecek ilaç kullanması Derya'nın.
Yani tam tedavi oldu, temizlendikten sonra da biz zaten onu söylüyoruz.
Hamdolsun.
Tedaviyi kesmeyin. Fitoterapi, bitkisel tedavi koruyucu etkisi çok çok önemli.
Evet, evet.
E, ama hem hastalığın o ileri seviyeden gitmiş olması hem de bu kadar zaman geçtiği halde tekrar etmemiş olması tabii ki doktorları çok şaşırttı.
Hamdolsun.
Biz onları şaşırtmaya devam edeceğiz. Hiç endişe etmeyin.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah hocam.
Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde inşallah.
E, Sizi. Peki bu tip sizin kızınız gibi başka birçok insan da var. Birçok anneye de aynı şeyi söyleniyor. Yani biz bir şeyler yapıyoruz ama yapacağımız şeylerden çok da fazla beklentiye girmeyin de denilmiştir birçok anneye. Siz o annelere ne önerirsiniz? Damdan düşen bir insan olarak.
Hocam e, nefes aldığınız sürece umudunuz hiçbir zaman bitmiyor.
Yani bu tip çocuk, tabii.
E, yani bana her şey söyledi. E, bizim Adana ve Eskişehir'de deprem döneminde Eskişehir'de de sürdü.
Alo.
E, yani e, hele de akciğer metastazından sonra ameliyatlar da yapıldı.
Alo.
Hatta kitle olduğu söylendi.
Alo.
Geliyor mu hocam sesimiz? Yani hocam Allah'tan umut kesilmez.
Alo.
Hiçbir anne ümidini zaten yitirmez. Yani onkologlar ne derse desin önce Allah bilir.
Alo.
Yani yoksa ömür veren doktorlarımız var. Evet, fitoterapi hocam kullansınlar.
Ben diyoruz size. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.